Günaydın arkadaşlar. Yine ben. Bugün L_RECAPİN saç çıkartıcı toniğimizin denemesinin 11. günü. Yine saçlarımı az önce L_RECAPİN şampuanımla yıkadım. Hiç üşenmeden her gün kalkıyoruz ya da yatmadan önce bu işlemleri yapıyoruz. Evet, güzelce yedirelim. Saçlarımda yine birazcık geçen günküne göre biraz daha azalma oldu dökülme. Ama daha saçlardan hayır haber yok. Şöyle güzel güzel şey yapalım. Bugün İstanbul'da yine hava kapalı. Bir yaz gelemedi buralara. Şu en çok dökülen yerlere uyguluyoruz. Evet. Bu arada gözaltı torbalarımı fark etmedim sanmayın. Onlar için de yeni bir şey buldum. Onu da denedikten sonra size deneyip söyleyeceğim. İnşallah faydalı bir şey olur. Ki faydalı olacağını düşünüyorum. Sizlerle paylaşacağım. Saçlarımızı güzelce yedirelim. Oh. Şöyle güzel masaj yapmamız lazım. Masaj yaparak yedirelim toniğimizi ki işe yarasın. Öyle üstünden damlatmakla olmuyor. Oh, tamam, gayet güzel masajımızı yaptık, yedirdik. Yine en sevdiğim noktaya geliyoruz. Bakalım. 1 2 3 4. Bir tane daha var. 5. 5 hatta 6 tane döküldü. Bugün biraz fazla döküldü. 6 tane fazla ovaladım, belki ondandır. Evet, bakalım, daha saçlarımız görünürde saç yok. İşte diyorum 15 günden sonra faydası olacağını düşünüyoruz hep beraber. Umarım şey olur. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.